Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yanımda kim var? Canım benim kankam var. Bugün onunla birlikte arkadaşlar oyun oynayacağız. Belki onu da bir tanıyorsunuz. Onun da bir YouTube kanalı var sonuçta. <laughs> Bugün onunla birlikte şöyle bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Böyle harflerle bir oyun. Böyle bir tane harf seçeceğiz arkadaşlar. O harfle birlikte cümle, ben ona sorular soracağım. O da o harfle birlikte bana şeyler yapacak. Yanımızda da karpuzlarımız var. O bitirdi. Olsun ama başlayalım. Şimdi kim başlasın ilk başta? Gel taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Kim başlıyor?
Sen.
Ben başlıyorum. Allah arkadaşlar. Tamam, sor bana. Önce bir harfimiz belirleyelim. Şey içinden şey yapsan.
Dur diyeceğim. A.
Dur.
G.
Ay. En sonu seçtim. Neyse hadi başla.
Nasıl hızlı saydın?
Adınız?
Güler.
Kaç yaşındasınız Gülay Hanım?
Galiba 50 falan.
Nereden geliyorsunuz?
Gaziantep'ten.
Gaziantep'in neyi meşhur?
Gaziantep'in neyi meşhur bilmiyorum.
Buraya neyle geldiniz?
<laughs> Karşıdaki
Olmadı bende.
gemiyle geldim buraya.
Dedim ama garaj dedim, bende sıra.
Hı?
Ama garaj dedin. Garaj diye bir şey yok, bende sıra.
Ya öyle söyledin. Hemen şey yapmama gerek yok ya.
Tamam ya, <laughs> gemiyle geldim.
Gemiyle geldim.
Nereye gelmeyi düşünüyorsunuz?
Gemiyle.
Kardeşiniz varsa adını söyler misiniz?
Gamze Kubi.
Sus ya. Gamze. Güler.
Gamze Kubi.
Gaziantep'te size kullanılan bir lakabınız var mıydı?
Gaziantep'te bana kullanılan bir bak G dedim orada, unutma. Gaziantep'te bana kullanılan bir lakap yok.
Lakap yok. Evet, kankanızın adı ne? Hı?
Galiba Bulem.
Mersin'im. Annenizin ve babanızın adı ne? Sen sus.
Ben bilmiyorum.
<laughs>
Tamam, bitti. Ben bundan sonra.
Kaybettim. Olsun. A B I A.
Kız ay B C C C.
A. Lan bitti harfler.
Var. Bitti mi?
Evet. <laughs>
Tamam, Z. Y. Neyse tamam hadi.
Tamam, Z mi? Hadi Z yapalım.
Hadi.
İsminiz nedir?
Zeynep Tanta.
Buraya nereden geldiniz?
Zonguldak.
Babanız ne iş yapıyor?
Ziraat Bankası'nda <laughs> çalışıyorum.
<laughs>
Böyle çalışmayı.
Peki ya
Banka.
Hı.
hangi okula gidiyorsunuz?
Zonguldak'ta bir ortaokul var ama okulun adını bilmiyorum. Tutmadım çünkü. Hadi.
Çok
<laughs> Peki kardeşiniz var mı?
Harfim neydi benim? Z'ydi, tamam. Vallahi unuttum.
Ay, biri bana şunu atar.
Zehra. Zehra diye biraz değişik kardeşim var.
Aa, benim arkadaşımın kardeşinin adı. Ayşe asar mısın
Bana ne?
Peki en sevdiğiniz renk nedir?
aslan? Sen soracağım anneme. Annem biliyor ki.
Zeynep arkadaşımın en sevdiği renk olan kırmızı. O yüzden kırmızı yani. Z. Dedim ya.
Sana.
Ha.
Zekir.
Ama ben kendi ismini, ben kendi şeyimi soruyorum.
Zekir. Zekir. Zekir.
Ben senin rengini soruyorum. <laughs>
Zehra ablamla aynı rengi seviyoruz. Yani kırmızı. Zehra ablamla ikimiz kırmızı rengi seviyoruz.
Kardeş dedi ondan sonra ablaydı.
<laughs> Ha, ablam da var.
Ayşe.
Kardeşim de var.
Ve kardeşinin adı ne?
<laughs> Sor.
Abi dur, devam edelim ya.
Sor.
Dur, aklıma bir şey gelmiyor. Çıkar mısın Ayşe, video çekiyorum.
Lakabınız.
Ya ne yapıyorsun?
Zonguldak'ın neyi meşhur? Tamam.
Zonguldak'ın neyi meşhur?
Zeynep'i.
Zambakları. Lakap.
Peki ya
Lakap.
lakabınız nedir? Zonguldak'ta kullanılan.
Ya.
Zonguldak'ta bana <laughs> Zambaklı Zeynep derler.
Peki ya hangi ayakkabıları tercih ediyorsunuz?
Zara'dan aldığım Adidas ayakkabıları. Zara, Zara, Zara.
Peki
Allah!
kankanızın ismi nedir? Ay, bunu sormuştum. Peki en sevdiğiniz çiçek şeyi ne? Ayşe.
Hı? Ne?
En sevdiğiniz çiçek türü nedir?
Zambak.
Tamam, kazandım. Arkadaşlar ikinci tur için görüşmek üzere. Kanalıma abone olabilirsiniz.